Tgrt Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz efendim. Bugün yine hayata ve gündeme dair haberlerle sizlerle birlikteyiz. Sizler de sohbetimize ortak olmak isterseniz canlı yayın telefon numaramız 0212 454 55 71. Aynı zamanda bize mesajla ulaşmak isterseniz Instagram sayfamız TGRT EU TV'den de görüşlerinizi, önerilerinizi ya da konuştuğumuz konuyla ilgili yorumlarınızı yazabilir, bizimle birlikte paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda WhatsApp numaramıza sizlerden gelen güzel videolar, fotoğraflarınızı bekliyorum ki biz de onları yayınlayalım burada, biz de sizi görebilelim. Evet, tabii ki de partnerim olmazsa olmaz. Hemen ona hoş geldin demek istiyorum.
Hoş buldum efendim.
TGRT FM Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyi günler diliyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Harika, bizler de iyiyiz.
Allah iyilikler versin.
Yine hayata ve gündeme dair haberlerimiz var.
Tabii.
Vakit kaybetmeden ilk haberimize başlayalım mı?
Hemen başlayalım efendim.
Güzel bir haberimiz var. İki Türk dünyayı kurtaracak. Almanya'da Türk çiftin sahip olduğu BioNTech firmasının Pfizer ile birlikte ürettiği koronavirüs aşısı dünyada büyük heyecan uyandırdı. Aşının Covid-19'a karşı %90'dan fazla etkili olduğu açıklandı. Köln'e gelen bir Türk işçisinin oğlu salgına son veren kişi olabilir yorumları yapıldı. Ne diyorsunuz?
Evet. Vallahi şükürler ediyorum. Ya Rabbi <laughs> şükür. Bir Türk dünyaya bedeldi sözü gerçek oluyor burada.
Şimdi iki Türk.
Burada iki Türk var ki dünyayı biz hayda hayda kurtarırız. Bunlar şaka tabii. Bunlar çocukken bize söylendi, okutuldu. Bu bize güveni aşıladı ama bir şeyler yapmamız lazımdı. Bakın şimdi bir şey yapıyoruz. Bu doğru. Şimdi bu sözün karşılığı Almanya'da bulundu. Daha doğrusu yerini buldu. Şimdi Almanya tabii İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış. İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış ve taş üstünde taş yok. Almanya sıfırlamış ama bir karar vermiş. Demiş ki benim kalkınmam lazım, yürümem lazım. Biz İkinci Dünya Savaşı'na girmemişiz. Savaşmamışız ama aç kalmışız hakikaten. İsmet Paşa'ya demişler ki biz niye savaşmadık, neden savaşta yokuz? Aç kaldık demişler. Evladım demiş, bak ne güzel düşündüm, yetim bırakmadım sizi. Babanız yanınızda, yetim kalmadınız. Ama paşam demişler, vallahi açlıktan öldük demişler. Neyse o günleri tabii o tarihleri hatırlatmak amacıyla bunları söyledim. Şimdi bu iki Türk bilim adamı Türkiye'den oraya işçi gitmiş, babaların ya da ebeveynlerin çocukları.
Oraya gitmeden önce Almanya bunları alırken, bu işçileri alırken hem en ağır işlerde çalıştırdı. Alırken de öyle eli ayağı düzgün olacak insanları almış. Mesela oraya gidip efendim vefat etmiş oğlu var. O anlattı. Trenden iner inmez bunların dişleri dahil, dişleri de sağlam mıdır acaba diye. Çok affedersiniz, kurbanlık koyun gibi dişlerine bile bakmışlar. Yani bu şekilde bakmışlar, bu şekilde çalışmışlar. Orada dediğim gibi ağır işlerde çalışmışlar, sanayide çalışmışlar, yeraltı madenlerinde yıllarca çalışmışlar. Efendim gelinen nokta şey olmuş, işte çocuklar ya da şeyler, evet, çocuklar yetişmiş, bilim adamı olmuş, efendime söyleyeyim. Yakalar da karışınca ben ne yaptığımı bilmiyorum tabii. <laughs> Çok affedersiniz. Efendim burada yetişmişler, okumuşlar ve iki bilim adamı el ele vermişler. İki Türk, birisi hanım, birisi beyefendi. Sonunda şey olmuş, işte bir aşı keşfetmişler.
Hı hı.
%90 değil mi oran?
Evet, %90'dan fazla etkili olduğu açıklandı.
Çok önemli. Evet, bu dünyaya umut oldu işte bu. İki tane işçi Almanya'ya gidiyor.
İnşallah.
Onların evlatları, torunları her neyse dünyaya bugün umut oluyor. Bu çok güzel bir şey, çok sevindirici bir şey. Ama eskiyi de hatırlatmak zorunda kaldım. Hangi şartlardaydık? Almanya hangi şartlardaydı? Bu çocuklar orada dünyaya geldiler. Belki ikinci, üçüncü kuşaktır ama bugün dünyayı kurtarmaya aday çok önemli bir aşı ürettiler. Demek ki imkan verirse, zemin olursa, zaman da olursa biz başarırız, beceririz. Hep söylerlerdi efendim biz beceremeyiz, biz yapamayız. Efendim aman elin oğlu yapmış, Avrupalı yapmış, Batılı yapmış, Japon yapmış. Şimdi Türk yapmış, Türk. İşte bakın ne kadar gurur duysak, ne kadar övünsek azdır. Türk yapmış. Niye? İmkanlar ayaklarının altına serilmiş, orada okumuşlar. Şimdi de bir aşı ürettiler. Ne kadar övünsek azdır. Demek ki biz yapabilirmişiz. Biz yapabiliyormuşuz. Bu da bu gerçeği de görmüş olduk efendim.
İkisi de bu arada bağışıklık uzmanıymış, karı koca.
Tabii. Çok önemli.
Çok önemli. İnşallah bir an önce kurtuluruz.
Evet, faşist Avrupa desek <laughs> kızacaklar şimdi. Liderleri öyleydi. Hadi onlar öyle değildir. İslamofobi yayıldı, ırkçılık yayıldı. İşte iki tane Türk sizi kurtaracak. Beyler, bayanlar, medeni dünya, demokratik Dünya ne derseniz deyin. İki tane Türk işçinin çocuğu, evladı inşallah sizi bu mikropta koruyacak aşıyı ürettiler efendim. Oturun düşünün bakalım.
Hakikaten inşallah güzel bir haberdi.
Evet.
Devam ediyoruz.
Tabii ki.
Hasarlı evler için tazminatlar ödenmeye başladı. Konutların yarısı sigortasız. Depremde 115 can kaybettiğimiz İzmir'de 635 bin konut için DASK yapılmamış.
Buyurun. Çok ilginç. Çağdaş bir şehir bu devirde, bu dönemde bir de şeyi görüyorlar, duyuyorlar efendim depremin olacağını, deprem kuşağında olduğumuzu biliyorlar.
Evet.
Buna rağmen DASK'ı yapmamışlar, yanından geçmemişler, şeyin yanından efendim sigortalanmak dairesi, oturduğu daireyi sigortalı yapmak adamların aklına gelmemiş. En sevindirici tabii burada haber haberin içerisinde aslında. Sanıyorum 50-55 tane apartman değil mi efendim?
Hı hı.
İlk etapta gün doğdu muydu, günaydın mıydı? Çok tuhaf bir apartman var. Bak adını bile <laughs> unuttuk.
Evet.
O apartmanın da içinde bulunduğu o çevre, o ada temizleniyor. İlk defa herhalde kazmayı buraya vuracaklar. Artık yavaş yavaş yıkıyorlar, ortadan kaldıracaklar. Bu sevindirici, önemli bir adım, müjdeli bir haber. Bu adayı temizleyecekler. Yepyeni evler, daireler buraya konacak. Bunun için de hakikaten orada Sayın Bakan da orada, Türkiye Cumhuriyeti'nin efendim bakanı orada, Murat Kurum Bey orada, işinin başında. O ada açılacak, o 50 apartman, civardaki 50-55 apartman yıkılıyor. Onların yerine yeni konutlar yapılacak. Çok güzel. Ama diğer tarafta da diğer etaplar yapılacak tabii. İzmir'de herhalde binlerce konut yapılacak.
Evet.
Çok güzel. Bu önemli müjdeyi de vatandaşlarla paylaştı Sayın Murat Kurum Bey'e. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Önemli.
Evet, kesinlikle. Devam edelim.
Buyurun.
Elif ve Ayda'nın adı parka verildi. İstanbul Beylikdüzü Belediyesi Marmara Mahallesi 107. Sokak'ta yapılan parka Elif ve Ayda Umut Parkı ismini verdi. Enkazdan 65. saatte kurtulan 3 yaşındaki Elif Perinçek ile 91. saatte çıkarılan 3 yaşındaki Ayda Gezgin Türkiye'ye moral olmuştu. 5040 metrekarelik alan deprem toplanma yeri olarak da kullanılacak.
Şimdi Beylikdüzü Belediyesi'nden bir ricam, Elif ve Ayda Bebeğin Parkları desinler. Elif Bebeğin Parkı, Ayda Bebeğin Parkı.
Hı hı.
Bebek özellikle koysunlar ki büyüklerimiz unutmasın. Hani o ellerini uzattılar ya, o küçücük elleriyle böyle kurtaran efendim insanların parmağından sıkı sıkı tuttular ya.
Ya. Ya hayata, evet, evet.
Evet, hatta o fotoğrafları da koysunlar parkın büyük bir yerine.
Girişine değil mi?
Ha, yaptığınız binaların altında çocuklarımız kalacak.
Kesinlikle.
Ey büyükler, siz para kazanabilirsiniz. Daire üstüne daire koyabilirsiniz. Ve fakat Çocuklarımız bu enkazın altında kalacak. Zaten orada bir müteahhidin en büyük acısı iki torununu kaybetmesi, gelinini kaybetmesi.
Ya. Evet.
Tabii bunlar çok önemli. Elif Bebeğin Parkı, Ayda Bebeğin Parkı diye isimlerini koyalım. O enkazda efendim kurtarma ekiplerinden birisinin parmağından tutan, ikisi de birisi birisinin elinden tuttu, diğeri de parmaktan sıkı sıkı tuttu. Hayata tutunur gibi. Çocuklar bunun farkına vardılar. Çocuklar bu enkazların altında kalmaması için yine böyle felaketlerde bu parmakları, bu küçük minnacık elleri, avuçları görmek istemiyorsak sevgili büyüklerimiz, siz muhkem, eskilerin tabiriyle de muhkem binalar yapın, yapılar yapın, inşaatlar yapın. Ne olur? Bakın çocuklar ölüyor. Bundan ötesi yok. Beylikdüzü Belediyesi'ni tebrik ediyorum ama özellikle bebek ifadesini kullanmasını unutmasınlar efendim.
Hı hı. Ama yorumunuz çok güzeldi gerçekten. O hani girişinde bir parmak o tutma gerçekten çok güzel.
Tabii tabii.
Yüreklerimiz dağlandı o fotoğraflarla.
Ya o kurtaran adamcağızın parmağından böyle sımsıkı sarılmış.
Ya ya nasıl sıkı sıkı.
Tabii ya, o şey yapılır mı? Evet.
İşte hayata tutunmak.
Onu ıskalamamak lazım. En büyük mesaj bebeklerin avuçları, o minnacık elleri, avuçları, parmakları, onları göstersinler.
Kesinlikle öyle. Ya.
Böyle hani gözüne gözüne sokar derler ya, o ifadeyle karşılık bulsun bu.
Evet. Devam ediyoruz. Gözü yaşlı şampiyon. Depremde madalyaları çöken evlerinde kalan 15 yaşındaki Yağmur Acar'a yeni madalyaları Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Fatih Çintimar tarafından verildi.
Evet.
Uzun atlamada Türkiye üçüncülüğü ve bölgesel birincilikleri olan lise 2. sınıf öğrencisi Yağmur'un antrenörü Jülide Öğünç yetkililere genç şampiyonun kurtaramadığı madalyalarını üzüldüğünü bildirdi. Bunun üzerine İzmir'e gelen Çintimar'ın madalyaları taktığı Yağmur gözyaşlarını tutamayarak bana güvenenleri gururlandıracağım dedi.
Evet. Evet.
Manevi olarak ne kadar üzülmüş madalyaları kalınca yeniden madalyaları teslim edildi.
Demek üzüldü ki bu da <laughs> Spor Bakanımızın kulağına kadar gitti. Madalyaları kaybolmuş, bulunamamış hakikaten orada enkazın altında kaldı.
Enkaz, evet.
Bir şekilde ezildi, kırıldı neyse. Sayın Bakan da bu psikolojiyi anlayarak, ciddi bir şekilde yerinde anlayarak ve bu madalyaların hepsini tekrar şey yapmışlar, yaptırmışlar. Kızımızın boynuna taktılar. Bu aynı zamanda onu kamçılayacak. Yeni şampiyonluklar gelecek. Bölgesel şampiyonlukları var. Türkiye ikinciliği ya da birinciliği var.
Evet.
Böyle bir sporcu bunlar efendim hemen yetişmiyor. Çok emek vermeniz lazım. Sonra gencecik tabii. Daha ne şampiyonluklar inşallah ülkemize gelecek, getirecek.
Evet. Olacak inşallah.
Bayrağımızı dalgalandıracaklar efendim.
İnşallah. Ama ne güzel, o kadar üzülmüş ki antrenör de hemen yeni madalyalarını vermiş.
Tabii. Ya.
Güzel bir haber. Evet, şimdi biliyorsunuz bizim izleyicilerimiz, özellikle yurt dışından bizi izleyen izleyicilerimiz böyle Anadolu'dan haberleri çok seviyorlar.
Hı.
Hem oraları tekrar bir görüyorlar, hem oraları yaşıyorlar bizimle birlikte.
Tabii.
Şimdi biraz Anadolu'dan haberlerimiz var.
Erzincan tabii ki sizin memleketiniz.
Erzincan'a gidelim değil mi?
Erzincan'a gidelim. Erzincan'ın yüksek kesimleri beyaz örtüyle kaplandı. Gece hava sıcaklığı sıfırın altına düştü. Munzur ve Esence dağlarının yüksek kesimlerine kar yağdı. Şimdi görüntülerimizi izleyeceğiz. Evet, 2 gün önce sosyal medyada bir baktım ki Bodrum'da hala Kasım Denizi diye denize girenler var ama Erzincan'ın yüksek dağlarına da kar yağmış.
Evet. Fakat şu görsele bakın. Bu programın en güzel taraflarından bir tanesi bu. Gurbet türkülerinin çok söylendiği, ozanlarımızın gurbet türkülerini söylediği, nakşettiği bir ilimiz Erzincan. Gurbetçi vilayetlerimizden, illerimizden bir tanesi. Şu şeye bakın, renklere bakın.
Evet.
Aşağıda evler ve tabii sonbahar renkleri, ağaçlar. Sonra bir karasal görünüyor. Tepesinde Munzur'da daha şey var. Munzur Dağı'nda efendim kar var. Burada bir ateş yakmışlar ama bu ateşin ne anlama geldiğini ben şu... Ha, düşüyorlar. İnşaat var. İnşaat <laughs> işçileri de ateş ısınmak adına bir ateş yakıyorlar orada. Odunlar var, tahta parçaları var, kartonlar var. Kar yağdı memlekete tabii artık zamanıdır diyelim.
Evet, kar düştü.
Anadolu'da öyle derler. Efendim zamanıdır. Bu karada ihtiyaç var tabii. Yani bunlar olmasa oradaki yaylalar ve Erzincan'ın o soğuk suları olmaz. Tunceli, Erzincan komşu, arada işte Munzur, o dağlar var. İki ili de besliyor. Aynı zamanda tarım şeyi de zaten Erzincan Ovası çok geniştir. Tarım vardır burada. Keza Tunceli'de de öyle. Bu kara ihtiyaç vardır ve zamanıdır, mevsimidir artık. Kar yağmış efendim.
Geçen sene ben Aralık gibi gittim Erzincan'a.
Evet.
Gündüz böyle daha incecik montla çok güzel hava ama gece bir ayaz çıkıyor ki bu dişlerim takırdadı, o kadar soğuk ama gündüz o kadar da güzeldi.
Evet. Tabii, tabii, doğru. Evet. Çok ciddi soğuktur. Doğru. Evet.
Güzel havası çok, bilmiyorum, ben çok sevdim.
Şimdi gün ortasında güzeldir.
Evet.
Yazında çok sıcak olur buralar. Yazın Erzincan çok sıcaktır ama dağ havası almak için de mesire yerleri de çoktur. Oralarda da serinlik mevcuttur. Serin havalar da vardır. Erzincan şirin, güzel bir yer. İşçiler de tabii inşaatta biraz olsun ısınmak adına ateşi yaktılar tabii. Onu da <laughs> söyleyelim. İnşaat mevsimi de yavaş yavaş oralarda bitiyor.
Evet. Devam ediyoruz. Bir mesajımız var Zeynep Hanım'dan. Bu mesaj size direkt diye düşünüyorum. Çünkü hanımefendi Zeynep Hanım der ki Arzu Hanım Tarsus'ta bir haftadır TGRT FM dinleyemiyoruz diyor.
Hı hı. Cihaz burada.
Hı.
Cihaz şey olmuştu, arıza vermişti burada. En kısa zamanda oraya gidecek.
Harika, tamam, hallediliyor yani.
Tabii tabii. Tabii tabii hallediliyor. Bu dinleyicilerimiz çok kıymetli. Mesela diğer radyoların böyle bir takipçisi yok.
Bir ayda kesilse, 2 ayda kesilse yok ama bizde 3 gün, 5 gün yayın gittiği anda telefonlara sarılıyor. Çok sadık bir kitle var, dinleyicilerimiz var.
Evet. Harika.
Kendisine çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Zeynep Hanım.
Evet.
O da cevapladığımız için bize teşekkür etmiş. Böyle ben online karşılıklı yazışmayı, haberleşmeyi çok çok seviyorum.
Tabii. Çok güzel. Wow. Keşke telefonla da katılmış olsalardı ama bu da iyi, güzel.
Evet. Hemen o zaman kesinlikle mesaj TGRT EU TV'ye mesaj atabilirsiniz.
Mesajlaştık. Tabii. Tabii.
Ama biz sizin sesinizi de duymak istiyoruz. 0212 454 55 71 numaralı telefon, canlı yayın telefonumuz.
Evet.
Oradan da arayıp konuşabiliriz.
Evet.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi Erzincan'dan Kars'a gidiyoruz. Kars'ta -5'i görmüş. Kars'ta yüksek kesimlere kar yağışının ardından etkili olan soğuk hava hayatı olumsuz etkilemeye başladı. Hava sıcaklığının gece -7'yi gördüğü kentte su birikintileri dondu. Vatandaşın havaya serptiği suyun yere düşmeden donması ise dikkat çekti. Bayağı <laughs> soğumuş Kars.
Buz var. Bak cadde ve sokakta buzlar var.
Evet.
Vallahi kış geldi memlekete. Şimdi Kars soğuktur tabii. Soğuk illerimizden bir tanesi.
Kars'a gitmedim bilmiyorum o yüzden, evet.
Evet. Ben Kars'a çok gittim. Hatta 2 günde mahsur kaldım. Ben orada değil de Ardahan'da, o zaman Kars'ın ilçesi. Şimdi Ardahan başlı başına bir ilimiz. Şimdi Ardahan'da her taraf dondu. 2,5 metre kar vardı şehrin içerisinde Ardahan'da. Biz kalamadık tabii. Çıkamadık oradan. Belediye oteli vardı meydanda. Orada kaldım. Efendim Şentürk Su isimli bir belediye meclis üyesi. Buradan ona selam olsun. Şu anda ismini hatırlayamadım. Belediyenin oteli o. O otele bize çok önemli bir kahvaltı getirdi. Tepsiyle böyle tabii ballar, kaşarlar, yumurtalar, daha neler neler, adam böyle bir siniyle geldi.
Kars'ta.
Orada biz o kahvaltıyı hiçbir zaman unutmam. Şentürklere oradan buradan selam gönderiyorum. Hatta onun bir de marketi vardı. Şentürk Market.
Ha, oradan da satışları mı yapılıyor?
Tabii satışlar <laughs> yapıyor.
<laughs>
Haber yapmıştık onu.
Harika.
Soğuk Ardahan'da Şentürk vatandaş, Soğuk Ardahan'ın Şentürk vatandaşı diye. Karı böyle yara yara elinde tepsiyle bize kahvaltı getirdi adam.
Oo. Oo, ne keyiflidir kim bilir.
Ya tabii böyle göbekten <laughs> kar var, o yara yara elinde tepsi.
Ay çok güzel.
O fotoğrafı çekmiştim. Çok iyi hatırlıyorum, evet.
Evet, artık ülkemizde soğuklar hissedilmeye başladı, geldi artık.
Geldi. Geldi tabii.
Evet, şimdi de böyle biraz daha renkli görüntülere gidiyoruz. Gaziantep'e gideceğiz şimdi de. Gaziantep'in en renkli nohutçusu. Gaziantep'te yaşayan 41 yaşındaki Nihat Oğuz giydiği renkli kıyafetlerle motosiklet üzerinde mahalle mahalle gezerek nohut dürümü satıyor. Gaziantep şivesine özgü cümlelerle satış yapan Nihat Oğuz taleplere yetişemiyor.
Nohut dürümü yediniz mi hiç? Ben hiç yemedim.
Ben hiç denk gelmedim.
Çok duydum ama yemedim.
Allah Allah.
Bildiğiniz nohut artık baharatlayıp nasıl yapıyorlarsa.
İçinde baharat da var bir şey.
Evet.
Ha, hayda.
Dürüm evet baharatlıyor. Enteresan. Yani İstanbul'da da yapan yerler var ama tabii yerinde yemek lazım Gaziantep'te.
Evet. Tabii Çağrı'dan işaret gördüm, böyle diyor. Çok iyi, çok güzel diyor. O yemiş tabii. Baksana başka şeyler de. Orada bir hareket yapıyor. Aman ben o adamı sevmiyorum. Ne olur o hareketi yapma. Toz biber sepiyor tabii. Değil mi Çağrı? <laughs> Ben o mugallit derler ya. Taklitçi adamı sevmiyorum.
Ama çok tanışmak istiyormuş.
Ne olur onu taklit etme sevgili nohutçu.
Nihat Oğuz çok tanışmak istiyormuş
Ha, değil mi?
Nusret Gökçe ile.
Nusret'le.
Evet, Nusret Usta ile çok tanışmak istediği için belki de kendi onun tuz atmasını kendi yorumuyla yapıyor.
Olabilir. Hareketlerini seviyor.
Hareketlerini seviyor demek ki. Vallahi merak ettim yani.
Gözlükleri çok ilginç. Bu şey gözlüğü mü acaba?
Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Güneş gözlüğü mü? Çok enteresan.
Bir dinleyelim mi orayı Fırat'cığım?
Istiyorum. Seni çok
Fırat
Ses verebilir
seviyorum.
ne diyor bu?
misin?
Nusret Baba! Canım babam.
Allah.
Başa alalım mı orayı?
Al geri al. Geri al, geri al.
Çünkü kendi şivesiyle...
Tabii. Nusret Baba diye bağırıyor sanki.
Nusret Baba!
Evet.
Gaziantep'ten İstanbul'a sevgiler, saygılar sunuyorum. Mutlaka seninle bir gün tanışmak istiyorum. Seni çok seviyorum. Nusret Baba!
Allah Allah.
Canım babam.
Evet, birisi bana bu kadar bağırsa giderim ben be ya.
Ay. Gidilir değil mi?
Vallahi gidilir ya.
Yani çok merak ettim. İçini böyle maydanoz falan soğan herhalde onlarla tatlandırıp hani nohuttan, hani nohut yemeğini evet seviyoruz, yapıyoruz, yiyoruz da dürümde denemedim hiç.
Onlar da var tabii. Tabii. Nohut ve fasulye zamanıdır. Milli yemeklerimizdir. Pilav üstü çok güzel olur.
Ay hem de nasıl.
Ayrıca da yenilir.
Evet.
Karadeniz'de hemşehrilerimiz öyle lokantaları vardır İstanbul'da. Kuru fasulye ve nohut sadece pişiren, çorba pişiren efendim lokantalarımız vardır. Tavsiye ediyorum. En iyi nohut yemeğini onlar yaparlar. Kuru fasulyeyi de güzel yaparlar. Onu da hemen söyleyelim. Karadeniz ustası efendim.
Ay bu saatlerde biz böyle ilk bölümün sonlarına doğru bir yemekten bahsediyoruz.
Bir şey yapmayalım değil mi? Aman aman yemek kısmı.
Acıkıyor muyuz? Ne oluyor?
<laughs> Yemek kısmına girmeyelim.
<laughs> Evet, şimdi Adana'ya gideceğiz ama Adana kebaplarından bahsetmeyeceğim bu kez.
Peki.
Adana'nın Feke ve Kozan ilçelerinde katran ağacı dibinde yılın sadece sonbahar ayında yağışlardan sonra görülen sedir mantarı köylülerin ek gelir kaynağı oldu. Kilosu 80 ile 100 lira arasında alıcı bulan sedir mantarı Adana'daki fabrikalar aracılığı ile Japonya ve Güney Kore'ye ihraç ediliyor.
Aa. Buyurun.
Evet, bakalım sedir mantarı nasılmış?
Orada işleniyor diye.
Şimdi
İyi, kilosu 80 ile 100 yani.
evet, şimdi herhalde konuşma yok. Çıkarıyorlar burada. Bunu fabrikalar ne kadar işliyorlar onu bilemiyorum ama oraya gittikten sonra da esans olarak bize geliyor. Yani yemekhanecilerimiz, daha doğrusu lokantalarımız bunları ithal ediyor. Tıpkı portakal kabuğu gibi. Portakal kabuğu esansını da biz dışarıdan getirtiyoruz. Bizde portakal çok, narenciye çok ama biz kabuğunu atıyoruz ya.
Evet.
Geçen gün denk geldim bir yerde, baktım yazıyor portakal esansı. Dedim ki bu ne ya? Dedi yemeklerde bazı şeylerde kullanıyoruz, ürünlerde çok güzel oluyor. Nereden geliyor baktık? Dışarıdan geliyor, ithal malı. Ya bizde portakal kabuğu da var, değil mi efendim? Mandalina kabuğu da var. Bunları niye soyup soyup atıyoruz? Çok şifalı şeyler. Bunları alalım. İcabı halinde biz işleyelim, biz kendimiz kullanalım. Dışarıdan alıyor mesela. Yani bu ürün de gidiyor belki oraya. Ne kadar işletiliyor bilmiyorum. Herhalde fabrikadan bir yıkanıyor, elden geçiyor, oraya gidiyor. Tekrar bize gelmiş olabilir yani.
Evet.
Tabii ham madde böyle.
Evet.
Evet.
Devam ediyoruz. Ne güzel böyle Anadolu'yu geziyoruz. Gezmeye de devam ediyoruz.
Tabii sırayla.
Yine Adana'dayız.
Anadolu Magazini çok güzeldir.
Evet evet, değil mi? Ben seviyorum.
Affedersiniz sizi kestim.
Evet, estağfurullah, ne demek. Bence izleyicilerimiz de seviyor.
Tabii.
Özellikle yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz.
Evet. Anadolu Magazini çok güzeldir. Kaçırmamak lazım. Bu program da bunun yuvasıdır, yeridir. İhlas Haber Ajansı'nın görseli eşliğinde, görüntüleri eşliğinde bunları yorumlamaya çalışıyoruz. Yaşamışlıklarımız var, yaşadıklarımız var. Dilimiz döndüğünce anlatıyoruz.
Siz maşallah tüm Türkiye'yi gezdiğiniz için sizden de güzel şeyler öğreniyoruz.
Evet, gezgin. Evet.
Ben de gittiğim kadarıyla söylüyorum.
Evet. Meraklı olduktan sonra yani hani çok gezen mi bilir, çok okuyan mı diye bence gittiğimiz yerlerde sevgili izleyicilerimiz ya da bulunduğumuz yörede meraklı olalım.
<laughs> Sizin kadar değil belki ama seviyorum ben de, evet.
Biraz etrafımıza bakalım, inceleyelim, soralım, soruşturalım, öğrenelim. Bu çok önemli. Yani öyle nasıl derler, geldik dünyaya işte gidiyoruz, geldik gidiyoruz, yalan dünya ya da şen olsun Harran Ovası demeyelim. Gerçekten şey yapalım. Efendim hem yaşayalım hem anlayalım, algılayalım. Çok güzel olur. Hayatı anlamlaştıralım yani. Onu söylemek istiyorum.
Evet, evet kesinlikle. Evet, devam ediyoruz. Türkiye'de doğa sever ve fotoğrafçıların akın ettiği yerlerden olan Adana'nın Pozantı ilçesinde bulunan Belemedik Tabiat Parkı sonbaharın gelmesiyle birlikte sarı, kırmızı ve kahve tonlarına büründü. Başta Adana olmak üzere çevre illerdeki vatandaşlar da koronavirüse rağmen sonbaharın güzelliklerini görmek için parka akın etti. İzleyelim bakalım.
Parkta tarihi eserler mi var ya da yıkılmış binalar var, eski yapılar, taş binalar.
Belemedik.
O en çok benim dikkatimi çeken şimdi o oldu. Millet buraları değil mi? Çağrıcı millet buraları geziyor.
Kesinlikle evet.
Eski taş binalar, bak neler yapılmış. Canım eskiden mimarlık mı vardı, eskiden biliyor muyduk falan diye diyenler şimdi hayranlıkla gidip izliyor. Bak atalarımız, dedelerimiz neler yapmışlar, ne evler yapmışlar taştan. Şimdi yavaş yavaş Türkiye'de de oluyor. Ben İzmit'in bazı bölgelerinde böyle taş evlere rastladım. Yalı şeklinde yapıyorlar, büyük büyük, sadece taştan yani yapıyorlar. Kışın çok sıcak tutuyor. Yazında şeydir, yazında serindir.
Serin.
Onun için oralarda yapmışlar. Birçok kişi buralarda villa alıyor ve yaz aylarını buralarda geçiriyorlar. Onu söyleyeyim efendim.
Evet evet, çok güzel gerçekten.
Taş bina. Renkler de çok güzel.
Belemedik.
Tabii.
Güzel. Yani o ülkemizde o kadar görülmesi gereken güzel köşeler, yerler var ki o yüzden bence hani evet yurt dışı tatillerini de seviyoruz ama ondan önce bence bütün Türkiye'yi bitirip ondan sonra gidilmeli.
Köşeler var, yerler var. Doğru. Tabii. Ha. Önce bir Türkiye'yi tanıyalım, gezelim. Ondan sonra, çünkü turistler öyle diyor. Memleketiniz cennet gibi, dört mevsim yaşanıyor.
Kesinlikle cennet.
Siz demin söylediniz, Bodrum'da insanlar denize giriyor.
Kesinlikle. Denize giriyor, Kars'ta kar yağıyor.
Ama Erzincan'da, Kars'ta değil mi? Don var, kar var. Onları görüyorsunuz. Çok ilginç bir şey.
Kesinlikle.
Böyle bir ülke gezilmez mi? Sevilmez mi efendim?
Evet, yine güzel görüntüyle bu bölümü noktalayacağız.
Evet.
Uludağ'da hazan güzelliği, 22 dakikada sarı ve yeşilin muhteşem buluşmasına yolculuk. İzleyelim görüntümüzü, üstüne konuşacağız. Teleferikle yolculuk.
Tabii. Buraya bakın şimdi.
Tabii burası dünyanın tek halatlı en uzun hatlarından birine sahip. Bursa'dan Uludağ'a alternatif ulaşım sağlayan teleferikle yolculuk sonbaharda da böyle renk cümbüşüyle sunuyor size güzelliğini.
Evet. Müthiş bir şey bu. Yani insan burada şiir yazar, roman düşünür ama güzel şeyler düşünür.
Şiir yazar mısınız?
Kesinlikle tabii.
Siz şiir yazar mısınız?
Yani yok tabii, o kabiliyetim yok dedim ya, ben ketum bir insanım. Duyguların içinde yaşayan bir insanım. Ama hakikaten mesela buraya yani sadık söz tutan gitse, bir yolculuk yapsa, Türkiye Gazetesi'nin yazı işleri müdürü kesinlikle mısraları mırıldar. Bu arada da yazar tabii. Acayip bir doğa, tabiat, muhteşem bir şey.
Kar yağdığında ayrı güzel, o zaman bembeyaz ama sonbaharda da çok güzel gerçekten.
Evet. Şimdi şuraya bakın ya. Sarı sarı renklerin bütün tonları var. Sarı kahverengi renklerin bütün tonları var. Yeşiller de var. Hani yeniden yeşillendi fındık dalları, zaten yeşil idi fındık dalları diye bir türkü var ya. Öyle kış yaz yeşilliğini koruyan bitkiler de var, ağaçlar da var, o türler de var ama bunun dışında çok önemli kahverengi ve sarı tonlar da var.
Evet, gerçekten.
Kızıla çalan kahverengiler.
Sonbahar, yani tabii ki bana sorsanız ben yaz mevsimini çok seviyorum ama sonbaharın da güzelliği ayrı, kışın güzelliği ayrı.
Evet.
Gerçekten de dört mevsim.
Şimdi şöyle, her yaşın kendine göre bir güzelliği olduğu gibi her mevsimin de hakikaten güzel anları vardır. Kışı dolu dolu yaşamak. Hele odununuz, kömürünüz, yakacağınız varsa ya da doğalgaz varsa, ısınıyorsanız, enerji varsa camdan seyredin.
Aynen.
Bakın böyle yerlerde hele yaşıyorsanız, böyle yakın doğası, tabiatı, çevresi güzel olan yerlerde camdan şöyle bakın, bakın neler yazarsınız, neler söylersiniz. Böyle güzel şeyler vardır. Ama bende o yok işte. Bende o kabiliyet yok. Olan arkadaşlar da var.
Benim de yok. <laughs>
Hayır, çok şiir biliyorsunuz farklı bir şey yani.
Tabii, kesinlikle.
Hem vurgusuyla yazan insanlar farklı. Mesela Üstad Necip Fazıl Kısakürek hem yazar hem de bir tonlama yapar, bir şey yapar, bir ifade eder.
Hmm.
İnsan hayran kalıyor. Hangi cümleye, hangi kelimeye, hatta harfe nasıl bastığını böyle, nasıl ifade ettiğini şöyle dinledikten sonra sanki o şiirleri, o mısraları yeni yeni daha iyi anlıyorsunuz. Yani okuyorsunuz defaten ama onu yorumlayan var ya, yorumlayan, onu dillendiren, ona neredeyse bir bakıma onlara can, etten kemikten can veren insanlar bunlar. O da farklı bir kabiliyet. Allah herkese vermez. Belki de vermiştir ama dediğim gibi önce bir eğitmek lazım bu kabiliyetleri, bu yetenekleri bir eğitmek lazım. Ondan sonra olur. Niye olmasın efendim?
Evet, böyle bugünkü görüntülerimiz de böyleydi.
Evet.
İkinci bölüme geçmeden ben tabii ki size teşekkür etmek istiyorum. Güzel yorumlarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yarın yine 13 ile 14.30 arası birlikteyiz.
Birlikte olacağız inşallah. Allah'a ısmarladık efendim.
Evet, aman sizler bir yere ayrılmıyorsunuz çünkü ben buradayım. Devam ediyoruz. Biliyorsunuz ikinci bölümümüzde bugün Salı Doktor Mustafa Eraslan canlı yayında sorularınızı cevaplayacak, bir yere ayrılmayın.